Hoş geldiniz. Bu basın açıklamasını yapmak zorunda kalmamızın nedeni ülkedeki kötüye doğru giden ekonomik önlemlerin yetersizliği. O yönden böyle bir şeyin gerekli olacağını düşündük ve bütün emeklileri, hatta çalışanları da içinde kapsayacak şekilde basınla görüşlerimizi paylaşmak istiyoruz. Basına ve kamuoyuna. Bugün Tüm Emeklilerin Sendikası olarak Ardanuç'tan Edirne'ye, Giresun'dan Mersin'e kadar onlarca il ve ilçede alanlardayız. Sefalete, yoksulluğa, açlığa mahkum edilmeye itirazımızı en güçlü şekilde duyurmak için alanlardayız. Son söyleyeceğimizi baştan söyleyelim. AKP ve paydaşları artık ülkeyi yönetemiyor. Ülkede yönetim krizi vardır. 22 yıldır ülkeyi yönetenler, gönüllü taşıyıcısı oldukları vahşi kapitalizmin neoliberal politikalarını acımasızca uyguladıkları yetinmiyor, ülkeyi ortaçağ karanlığına ve Orta Doğu bataklığına sürüklüyorlar. Böylece yarattıkları siyasi ve ekonomik kaostan siyasal İslamcı tek adam yönetimi yukarıdan aşağıya yapılandırdılar. Bu yönetim anlayışı emeklilere derin yoksulluk, açlık, daha doğrusu ölüm sınırında bir yaşam olarak geri dönmüştür. Yaşam koşullarımız çok kötüleşmiş. Bugün emekliler 18. ve 19. yüzyıldaki yaşam koşullarından daha beter yaşam savaşı veriyor. Aslına bakılırsa uygulanan politika cuntacı Kenan Evren'in bir dönem devrimcileri bir idam ederken söylediği asmayalım da besleyelim mi mantığının yeni bir türevidir. Yani aynı anlayış bugün emeklilerin yaşam koşullarını en dibe gerileterek yavaş yavaş yok edilmesi gündemdedir. Emeklilerimiz beslenemiyor. Bırakalım beslenmeyi, yatağa aç giriyor, karnını doyuramıyor. Emekliler pazar yerine gittiğinde sadece fiyatları inceliyor, alışveriş yapamıyor. Markete gitmek karabasandan beter oluyor. Kasabanın yolundan vazgeçmiş, ekmek alamıyor. Sözün özü emekliler adeta sürüm sürüm sürünüyor. Bakın şurada bir simitçiden bir bardak çay için 45 lira. Emeklinin dinlenmek için simitçiden bir bardak çay içebilme şansı kalmadı. Dost sohbeti yapacağı bir fincan kahve içebileceği bir mekan hayal oldu. Emekliler 40 yıl hatırı kalan bir fincan kahveyi bir kafede 40 yılda içemez duruma düşürüldü. Düşürenler utansın.
Derin yoksulluk nedeniyle geleneklerimizi, göreneklerimizi terk ettik. Emeklilerin tek gidebildiği yer parklardaki belediye bankları oldu. Boş bank bulan şansı sayılıyor. Tabii hava soğuk veya yağış değilse. Emeklilerin kalite yaşlanmasının ölçütü bankalara hapsedilen bir yaşam oldu. Bu onur, bu iktidarındır. Metruk binalarda yaşam savaşı veren emeklileri saymazsak artık sokaklarda geceleyen, açlıktan ölen emekli haberleri sürpriz olmayacaktır. Bu gidişle bu onur, bu iktidara aittir. İktidara sesleniyor. Duyun bu çığlığı ve acil, acil çözüm üretin. BESAR'ın araştırmasına göre açlık sınırı 20.834 lirayı, yoksulluk sınırı 60.757 lirayı aştı. Bekar bir çalışanın sadece yaşam maliyeti 26.970 lira. Bu hayat pahalılığında her üç emeklinin ikisinin 10.000 lira aldığı biliniyor. Bu durumda emeklilerin nasıl geçinebileceğini hesaplamak yüzyıllardır çözülemeyen matematik probleminden daha zordur. Denklem açıktır. 4 kişilik çekirdek ailenin sadece mutfak gideri açlık sınırıdır. Temel ihtiyaçlarına giyim, ulaşım, ısınma, elektrik, su, barınma, telefon, internet, eğitim giderleri eklendiğinde asgari yoksulluk sınırında bir gelir gerekiyor. Sosyal ve kültürel aktiviteleri saymıyoruz bile. Yani yoksul yaşamak için bile 60.750 liraya ihtiyaç varken 10.000 lira ile bütün bu girdilerin karşılaşmasını çözen varsa beri gelsin. 2024 Ocak ayına göre memur emeklilerin ortalama maaşı, memur maaşı ortalamasının %41 iken bu oran 2023 yılında %70'ti. Bu ülkenin en zor okullarında okumuş, son derecelere yükselmiş bir memur emeklisi bile bir çalışanın 5'te 2'si kadar maaş alıyorsa sorun çok büyüktür. Bunu biz demiyoruz. Bilim çevreleri söylüyor. Çalışma ekonomisi profesörü Aziz Çelik hocanın çalışması gazetelerde de vardır. Yani emeklinin cebinden paranın çalındığını bilim kanıtlarıyla açıklıyor. Sonuçta bütün emeklilere haksızlık yapılıyor. Bedelini peşin peşin ödediğimiz emeğimizin değerlendirilmediği ortadadır. Prim güncelleme katsayısı hesabında bile bizde hile yapılıyor. Buna sessiz mi kalacağız? Buradan bütün emekli vatandaşlarımıza sesleniyor. Sizin umutla beslenme zamanınız yoktur. Boş vaatlere kulak asmayın. Haklarınızın çalınmasına sessiz kalmayın. Barışçıl ve demokratik tepkilerinizi gösterin. Demokratik haklarınızı fiili ve meşru yollarla kullanıp en